Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bir dakika. Ee, Brawl Stars TikTok videoları derleme izleyeceğiz. Hem bir yandan da gülmemeye çalışacağız. Ee, başlayalım. Bir şey diye kelimem yok. Bu arada sonunda düzeltebildim. İki, tam yarım saattir, yani bir, bir gündür arıyorum bu yan çekmeyi. Bu arada videoyu yan izleyin. Yani dikey izlerseniz işiniz azıcık. Ne bileyim işte izleyin bir türlü. Ee, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi e, iki üç like gelirse bu animasyonların da komik videoların devamı gelecek. Şu an kanalımızda gördüğümüz gördüğüm şeyler çok hızlı izleniyor. Neyse çok abartmadan geçelim. Çok konuşmadan özür dilerim. Azıcık ses gelebilir.
Arkadaşlar bu video eski videolarımızdan derlendi.
Babam toplantı.
Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım. Bu videoya bir günde beş bin like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
Bu arada bu videoda müzik olacağı için yani telif yemem inşallah.
Belki
Bir soru sorabilir miyim bu arada? Videoyu durdurdum da. Ee, az önce neden Carl koyuyorlar onu anlamadım ben ya. Hani böyle vunk derken Carl oluyor ya.
sana bir iyi, bir de kötü haberim var. Belki sana bir iyi, bir de kötü haberim var.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Hmm, anladım. Peki kötü haber neydi?
Tamam gittim. Saçmaydı, ben onu bilmiyorum. Bu ne? Bunu nasıl yaptı lan? Abi bunu nasıl yapmışsın? Müthiş. A Q'su müthiş adamı. Hayran kaldım. Aha, Türk müziği çalıyor yine.
Bu arada video neden geç geldiği için özür geç geldiği için özür dilerim. Videoları ayarlayayım ve bir dakika.
Evet,
E, videoları ayarlayayım diye geç geliyor yani ne çeksem diye. Neyse çok durmadan. Bundan sonra bir tane de paintball Roblox videomuz var. Roblox videolarından bir tane daha gelebilir yani fark etmiyor. Bugün yani iki tane, her an iki tane gelebilir ama bir tane net gelecek. Neyse çok durdurduk, devam edelim.
Kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Dedik ya az önce anlamayanlar için. Ee, vallahi kaşınıyor. Evet kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Yine C R yedi Joker. Leon'a geçince mi öyle oldu? Saldıracak istiyor. Bam. Bu C R yedi Joker'de neymiş bir abi? Sürekli.
Babanız ağzınıza sıçar.
Hop. <laughs> Az önce küfür oldu. Özür dilerim. Horoz Bey yine. Abi sürekli aynı adamlar ya. Abi. Daryl'ın yerinde olsaydı ne güzel. Tamam artık konuşmayacağım. Of, çok saçma videolar. Ne alaka lan?
Dediğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
İnşallah ürkmemişsinizdir.
Sendeyim bro. Ben de sendeyim bro.
Eyvallah.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox, ben nerede okudum?
Heh. Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Lan endüstri meslek de senin birisi.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Salak videolar ya, yok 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 yok. Neden? Aman.
Bir gün beni herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın.
Selamun aleyküm.
Bak.
Aleykümselam baba.
<laughs> Yıkışları çok iyi. Abi şu ponçikayı da almak istedim ama. Adı ne bilmiyorum.
Bir dur oğlum, zaten moralim bozuk. Ne yaptınız oğlum sen ondan? Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi. Ee? Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta. A** kızı kıta.
Ne küfür.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? He? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Vazgeç gönül.
Bu arada arkadaşlar Amerikan dublajının da videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sevdiğim bir kanal. Çok komik. Yani güzel. Tam bir Amerikan gibi. Veysel Zaloğlu. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Salak mısın oğlum? Biz senin ölmediğini gözümüzle görüyoruz. Bu şarkı da tanıdık geliyor diyorum ben de. Poco çıktı. Puh. Hayır. Okçisin. Ha, disko topu. Salak görmedik ya sanki. Tövbe estağfurullah.
Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Selamun aleyküm.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper.
Ne? Kesmiş de yapmış salak herif. Siz inanmayın bu arada ona. Kesip de yapıyor. O kadar iyi gidemez.
Ha maşallah, onun oyunun başında kazansa. Bam. Of. Kulak, kulağımı yok ettin salak. Kulağımı yok ettin. Komik bir şey geliyor. Değilmiş.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Ya Allah kahretsin ya. Salak salak şeyleri şey ses çıkartıyor boşuna. Sesler için özür dilerim. Ben yapmıyorum. Hayır. Ha, sen... Ulan Nita'nın neresini seviyorsun Leon ya? Geber. G G.
Canne! Merhaba! Ateş!
Nereden nereye sıkıyorlar ya?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bu gerçekten komikti.
Can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Selfie. Hmm. Selfie'lerde çok iyi poz verdim. Vermedim ama. Parçala şunu ya. Aa, yok oldu. Hadi G G. Ne kadar sıkıcı ya. Abi oyun oynamak zaten ayrı bir sıkıncı. Bir şey yapamıyorsun ki. Milleti öldürüp öldürüp duruyorsun. Bir Rus arkadaşımız bug'a uğramış. Ya Ruslar bana ne ya? Neyse ne.
Aa, neyse, bugünlük bu kadar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani on iki dakika yani benim için eğlenceliydi, yani güzeldi, güzel yapmışlar. İnşallah telif yemem. Ee, siz de umarım beğenmişsinizdir. Siz kime şekil yapıyorsunuz, hatta çok iyiydi. <laughs> Hmm, yani neyse, çok çok konuştuğum için ve durdurduğum için videoyu özür dilerim. Neyse, seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.